Aa, canlarım benim, ne yaptınız, ne ettiniz, İnşallah iyisiniz. Bacılarım, kardeşlerim, ben böyle çay demledim, kendime çay içiyorum. Dedim size göstereyim, İnşallah siz de iyisiniz bacılarım, kardeşlerim, canlarım benim. Gelin beraber çay içelim bacı kardeşlerim. Günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun. Evime hoş geldiniz, YouTube kanalıma hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. İnşallah siz de iyisiniz. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz canlarım benim. Kayfaltı edenler şekerine bal olsun. Hayırlı günler olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. Bizim Aksaray bugün e, şey bulanık. Akşam dün çamaşır e, renkleri attıydım. Akşam yıkadım, atma, sermediydim. Ha, geri geldim. Komşulara gittiydim. Akşam çay içmeye gittiydik. Orada geldim, geri onları serdim. Baktım toplayacaktım. Daha nemli, daha kurumamışlar. Güneş olmadığı için. Bugün e, şey ne soğuk ne sıcak. Artık kış diyor geliyoruz. Artık bu aydan sonra mı ayın on